Nasılsın?
Suçlu. Sen?
Sen suçlu değilsin Yiğit.
Öyle mi? Bu parmaklıklar öyle demiyor ama.
Onlar sadece demir. Öyle doğruyu yanlışı ayırt edemezler.
Peki sen kardeşim edebildin mi? Bu doğru, bu yanlış diyebildin mi? Ben demiştim. Bu doğru, bu yanlış. Peki şimdi ne oldu? Ha, ben burada, sen dışarıda.
Ne pahasına olursa olsun Yiğit bak. Ne pahasına olursa olsun seni buradan çıkartacağım ha.
Anladım. Bir kişilik yer boşalacak yani. Peki kim girecek?
Kısmet.
Kısmet. Doğru. Şimdiye kadar olduğu gibi kısmet. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hayatımı hak, hukuk, adalet diye geçirdim. Ömrüm boyunca ne oğlumun ne karımın kursağından bir lokma haram geçirmedim. Niye sana söyleyeyim mi? Çünkü ben böyle gördüm. Çünkü ben Berber Necdet'in oğluyum. Peki sen kimin oğlusun? Sen kimin oğlusun?
Ben Berber Necdet'in oğluyum.
Ben niye öyle hissetmiyorum peki?
Yavaş birader!
Sus lan! Savcıyım ben! Anladın mı? Ben savcı Yiğit Aslan'ım. Benimle doğru konuşacaksın. Gel lan buraya, söyle yaka numaranı.
Yiğit.
Gel buraya bana yaka numaranı söyle. Ben öğretirim sana savcıyla konuşmak ne demek.
Yiğit. Yiğit. Biz kanız ha. Biz aynı babanın evladıyız. Bunu aklına yaz. Hı. Sen oradaysan ben de içerideyim.
Ben Savcı olduğum gün heyecandan uyuyamadım biliyor musun? Gözüme uyku girmedi. Gece boyu uyanıp uyanıp böyle naylon poşetin içinde özenle sandalyenin arkasına koyduğum cübbeme baktım. Sabah olsa da giysem, sabah olsa da giysem. Sanki savcı değilim. Bayramlık ayakkabısına bakan bir çocuğum. Gülüyorum kendime. Yiğit ne yapıyorsun sen diyorum ya. Kırmızı pabuç sevdalısı çocuk gibi. O masamdaki isimlik var ya, Suna'nın hediyesi. Elleriyle, özenle koydu masanın üstüne. İki santim sağa koyuyor, iki santim sola koyuyor. Olmadı öyle, olmadı böyle. Bütün gün uğraştı. Gururla baktı bana. Kocasına, oğlunun babasına gözleri ışıl ışıldı. Şimdi kime bakacak? Kime bakacak şimdi? Bir katile! Sen anlayabilir misin bunun ne olduğunu? Anlayamazsın. Çünkü senin yolun belli. Sen karanlıksın. Aydınlık olan benim. Sen siyahsın. Beyaz olan benim. Beni kirletme. Anladın mı? Ailemi kirletme. Sen içeri girerken bana Aslı'yı emanet ettin ya. Edersin. Şimdi ben sana ne Özgür'ü ne de Suna'yı emanet etmiyorum. Etmem. Çünkü tecrübeyle sabit. Sen emanetlerini hor kullanıyorsun. Şimdi git kendi karanlığına. Ama öyle uzaklaş ki benden. Seni görmek için dönüp arkama baksam bile göremeyim. Acıdı mı?
Ayhan Hanım, var mı bir haber?
Yiğit Bey'le görüştüm, eşinle de görüşmem lazım.
Evde kendisi. Yani ben size bir araç göndereyim istiyorsanız.
Yok gerek yok, ben giderim. Sen bana adresi mesaj olarak atsan yeter.
Tamam. Ben sizden haber bekliyorum yani.
Merak etme.
<laughs> Bakma öyle be evlat. Sayımda adımı seslendiler. Buradayım dedim. Sonra düşündüm. Ya ben burada mı olmalıyım yoksa aynı ateşle yandığım delikanlının yanında mı? Ne cevap verdim sence?
Nasıl buldun beni?
Çok kolay oldu. Geçtiğin yerleri yakmışsın evlat. Ben senin ateşine basa basa geldim.
Buyurun, emredin Azat Bey.
Şimdi istavritin en güzel zamanı. Ha? Bize duble istavrit yaptır.
Peki efendim.
Hadi. Bu istavrit var ya, denizin en deli balığıdır. El avuca gelmez. Çok zor tutulur ha. İşte böyle bir deli istavrit bir gün bakmış. Çaparenin ucunda bir yem. Hap diye kapıvermiş hemen. Kapmasıyla yukarıdaki balıkçı da onu yukarı çekivermiş. Ne olduğunu şaşırmış bizim istavrit. Balıkçı onu öyle küçük mavi bir kovanın içine atmış. İstavrit demiş ki, her şey bitti. Ben bittim artık. Ben öldüm derken birden bir adam gelmiş. Elini sokmuş o kovanın içine, almış istavriti, fırlatmış denize. Ne, ne yapıyorsun ya falan derken adam dur demiş, dur. Dur bak. Bak. Bir gün ben de böyle küçük mavi bir kovanın içinde o istavrit gibi çaresiz kalırsam birinin gelip de beni tekrar denize atmasına dair bir umudum olsun isterim.
Niye zahmet ettin kızım? Zaten ne haldesin?
Olsun. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Niye bütün bunlar bizim başımıza geliyor Yeter Hanım?
E, kanun adamıyla evli olmak kolay değil yavrum. Metanetli olacaksın.
Dayım falan uğraşacaklar, çıkaracaklar abim. Sen merak etme.
Vallahi bilmiyorum ki Gülsüm. Yani artık hiçbir şeyden emin değilim. Böyle husumeti olan biri özellikle zorluk mu çıkarıyor, ne yapıyor onu da anlamadım.
Yok yok. Yok öyle biri. Aklına kötü şeyler getirme. Eğer öyle husumet güden biri varsa da layığını bulur, merak etme.
Hem bak biz de yanınızdayız. Sizi böyle bırakmayız. Merak etme sen, çarçabuk çıkacak abim. Hem Ferhat abim, Yiğit abim orada bırakmaz.
Umarım. Umarım.
Abim nasıl peki? Kahrolmuştur oralarda.
Ben de daha göremedim ki. Yani o halde de beni görmek ister mi onu bile bilmiyorum.
Sen onun karısısın. Her zaman görmek ister. Sen iki dakika onun elini tutsan güç verirsin ona.
Tamam ama ben sizden bir şey istesem o zaman. Ben gidip gelene kadar Özgür'ün yanında durabilir misiniz burada?
Seve seve. Sen bize söyle, karnı falan açsa yemek bir şeyler falan hazırlayalım. Ee, selam söyle oğluma diyeceğim ama selamım sende kalsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.